Herkese selamlar arkadaşlar.
Çok parlıyoruz. Niye?
Işık doğdu, nur doğdu. Bilmiyorum.
Yes.
Kanalımıza ve videomuza tekrar yeniden hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bizi tanımayan için ben Alper.
Ben de Cansu. Şimdi daha önce geldiğimiz, beğenmeyip geri döndüğümüz ama sonrasında çokça farklı farklı Alper'in arkadaşlarından, bizim çevremizden ya çok güzel diye duyduğumuz, tekrar ikinci bir şans verdiğimiz, ne kadar çok konuştum, Purmerend'deyiz.
Evet.
Purmerend, evet.
Hatta Gökay'la Damla da
Evet, buradan ev bakıyorlar şu anda. Çok güzel bir yerine şu an gelmiş bulunmaktayız. Buradaki evlere aşık olduk. Hemen baktık, bir satılık bulduk. Şunun aynısı. Hemen çevirelim.
hemen gösterelim.
<laughs> Şunun
Hop.
ikizi, yani şu en baştaki, hatta şurada gözüküyor, şu uzakta.
Yes.
Hemen komşularımız geldi, mahalle sakinleri.
Tam elektrikli.
Evet, harika yani, buradaki bu evlere bayıldık.
Evet.
Böyle önden geniş bir kanal geçiyor. Kocaman, çok büyük, çok güzel. Buraya görünce hemen durdurduk arabayı, buradan başlayalım gezmeye diye. Olduğumuz bölgenin tam adını da yazarız.
Fiyatı söyledik mi?
Söylemedik.
Bunun en başındakinin fiyatı 1.1 milyon.
1.1 milyon, 230 metrekare, 6 odalı.
Ama evet.
Salon da dahil oluyor bunlara genelde o yüzden.
Şöyle bir şey öğrendik. Normalde bu fiyatın üstünde bitiyor hep. Ama Gökaylara emlakçı demiş ya, orada maksimum fiyat var, daha aşağıdan bitebilir diye.
Ha evet. Evet.
Yani bu ev için değil ama başka burada bir ev için.
Evet yani. Evet. Yani 1.1, 1.2 olmaz yani anlayacağınız. Hani çok yüksek çıkmaz demiş emlakçı.
Evet.
Devam edelim. Şu ara sokaklarını falan gösterelim.
Hadi gidelim.
Burası böyle site değil anladığım kadarıyla. Çünkü site mantığı Hollanda'da hiç yok. Ama site gibi yapmışlar.
Site gibi. Ya kapatamadıkları için alanı
Evet ya şöyle yeşil çimler var. Şöyle yollar var. Evlerin girişleri şöyle. Demir kapalı. Önlerinde otoparkları var. Mahalle keşfimiz devam ediyor.
devam ediyor.
Gene şimdi güzel bir mahalleye geldik. Oldukça sakin ama burası bayağı sakin.
Evet. Yani Purmerend'in bir ucundan diğer ucuna geldik şu an. Yaklaşık 5 dakika sürdü.
Hemen emlak piyasasında. <laughs> Şimdi şu görmüş olduğunuz evler, şunlar, hepsi aynı zaten, tek tip.
Ne kadardı?
Bunlar 700 euro arkadaşlar. 700 bin euro yani. Arkadaşlar büyük 150-170 metrekare arasında değişiyor. Güzel yani.
Güzel güzel. Ama bunlar ikiz tip villa.
İkiz ama büyük yani. Bir tanesi 150-160 metrekare.
Evet.
Arka tarafta yine bahçeleri var. Biz görmüyoruz ama resimlerden görüyoruz. Şu arkamızdaki ev satılık, o da satılık 870 bin TL.
70 Euro TL.
Ama aman euro, pardon, 870 bin euro. Ama onun önü şöyle açıklık yani ferahlık. Ev şurada. Şöyle önü açıklık ve yeşilliğe bakıyor. Şu karşıdaki evler de süper. Bayağı iyi gözüküyor.
Tahmini fiyatlar işte bunların bu aralardadır.
Ya evet, oralarda satılık yok ama metrekare fiyatından da baz alırsak büyüklüğüne küçüklüğüne göre 3 aşağı 5 yukarı o civardadır.
Aynıdır. Güzel, beğendik bunları.
Çok güzel. Şu beyaza bayıldım.
Bunlar iş yapar.
İçeride abla var ama ayıp olmasın, şöyle biraz göstereyim. Şu beyaz ev. Alper döndü. <laughs> Çok güzel.
Kişisel hayatı koruma.
Evet, tam uzaktan gösteriyoruz. Şuna benziyor biraz. Şu beyaz ev. Ki bu da güzel. Bu da bayağı güzel. Geçen Purmerend'e geldiğimizde buraları gezmemiştik. Ama şöyle söyleyeyim, buralar merkeze uzak yani. Merkezin dışında kalan bölgeler. Biz biraz daha merkeze yakın yerleri gezmiştik. O kadar hoşumuza gitmemişti. Geri dönmüştük. Demek ki biraz buralara bakmamız lazımmış.
Bu sefer beğendik ya.
Güzel bu sefer. Şey güzelmiş. Tam gözükmüyor ama. Şu karşısı da şey, Hollanda köy evi.
Burası okul gibi ya.
Okul mu? Yok canım.
Değil de. Böyle gibi.
Ay gibi. Valla Purmerend bitti galiba.
Ha.
Purmerend şey, il sınırına geldik.
Evet, burada bir sürü işte gösterdiğimiz gibi villalar var.
Evet. Gözünün alabildiğine bir yol. Bu yol yazın bayağı güzel olabilir ya. Ağaçlar kuru şu an ama değil mi?
Yemyeşil olunca değil mi?
Şöyle bir de bu tarafa doğru uzuyor. Güzel.
Merkeze geldik Purmerend'ın.
Purmerend'de yaşayan herkes burada şu an diye tahmin ediyorum.
Herkes burada, evet gerçekten bütün gezdiğimiz yerler o kadar böyle sessiz sakindi ki ya hiç insan yok mu dedik.
Bu kadar kalabalık olamaz çünkü.
Bir meydan bulduk. Burası olduğunu düşünüyoruz. Şöyle büyük bir meydan. Şurada da bir çadır kurmuşlar. İçeriden acayip bir müzik sesi geliyor.
Ya maç ya Formula 1.
Ha olabilir. Gel şöyle yürüyelim. Yani şöyle sıra boyunca işte dört köşe ortası boş bir meydan. Şöyle sıra boyunca restoranlar, barlar, kafeler ama burası çok tatlıymış.
Güzelmiş ya. Tom'a söyleyeyim ben bir ya. Hiç buraları anlatmadı bana çakal.
Sağlı sollu kafeler falan var. Publar var. Gayet güzel, sevimli. Biraz daha erken gelseydik buralarda otururduk.
Evet.
Ama artık biraz geç oluyor.
Ve güneş gitti mi hala kış olduğu için buz gibi oluyor.
Buz gibi oluyor yani şu an bile üşütmeye başladı hafif hafif. Şöyle görüyoruz kafeleri. Çekeyim biraz. Çok şeker değil mi ya?
Ha. Bayağı güzelmiş ya.
Buraya damlalarla gelelim. Bakalım Purmerend'ın merkezinde şöyle bir komşularımızla beraber oturalım.
Onlar çok niyetli. Onlar bizden önce halledebilir. Ya bizden önce hallederler zaten onlar.
<laughs> Abi bunu böyle kalabalık olmasına sevindim.
Bizden önce hallederler.
Popülasyona bakıyorum. Çok yaşlı değil.
Evet. Güzel.
Orta yaş güzel. Bak şurası güzel. Korunaklı, kapalı böyle. Güzel.
Çay bahçesi kıvamında.
Ay sıcak ama bak montsuz oturuyorlar. Bunlar dışarıda, biz oturamayız.
Dışarıda da montsuz oturuyorlar ki.
Evet. Ama onlar Hollanda'da ufak bir ayrıntı var.
Ama onlar Hollanda'da arkadaşlar. Yani onlara bir şey olmuyor yani. Benim montla dolaştığım yerde herif gömlekle dolaşıyor.
Gel şu şeye bakalım ya. Orada ne var ben çok merak ettim.
Gel.
Girmeyiz de.
Ya içerisi zaten Eren yani kapıdan girsen korona olursun yani. Öyle bir oksijen vardır içeride.
Meydanı tekrar bir de bu açıdan göstereyim. Şöyle kocaman bir yer. Güzel. Sevdim.
Beğendin yani.
Ya şu an şurası güzel. Baksana hareketli.
Evet güzel.
Değil mi?
Güzel.
Güzel evet. Şeye benzetti Alper. Evet benziyor Delft'e.
Evet.
Delft'in o küçük bir meydanı.
Ya o kadar çok gezdik ki artık ben de şaşırıyorum.
Evet. <laughs> Oraya benzetti. Benziyor doğru. Orası da çok güzeldi. Orası uzak ama orası gezmek için güzel bir yer ama
Oturmak için olmaz orası. Yani Amsterdam'da çok alakası olan bir yer.
bizim için de. Ay acıktım iyice daha çok güzel kokular geliyor. Alper.
Ben de çok açım ya.
Açıldı değil mi? Ne oluyor burada ya?
Harbi acıktım ya.
Ay, bir gürültü, bir müzik. Ha?
Belgian
Ha, bira şeyi ya. Anladım. Biracılar bunlar. Oo, çok kalabalık içerisi. Aşırı kalabalık.
bira şenliği var anladığım kadarıyla.
Evet. İnanılmaz kalabalık.
Ya biz Belçika'ya gidip bira içmeden dönen insanlar olarak
Beni çok cezbetmiyor şu an.
<laughs> aynen <clears throat> tıklım tıklım içerisi Belçika birası etkinliği olduğunda öğrenmiş olduk.
Duyan gelmiş ya.
Gerçekten öyle.
Teyzeciğim siz de mi geldiniz?
Bir de küçük bir AVM gibi bir şey vardı. Arabayı böyle orada paralı otopark var, oraya koyduk. Ama kapalıydı yani AVM. Cumartesi yani bugün günlerden. Enteresan.
Saat 5 geçti ya.
İçinden geçemedik yani. Hani böyle otoparkın <laughs> dışına çıktık.
Saat 5'i geçti diye kapatıyor. Affetmez bunlar.
Purmerend'le ilgili görüşümüz benim biraz değişti.
Benim de değişti.
İkinci şansı hak etti, verdik ve biraz değdi aslında.
Evet iyi oldu.
İyi oldu. Sevdim. Böyle etkinlikler, biralar, gençlik falan güzel. Bizim aradığımız şeyler. Evet. <laughs>
Böyle şeyler arıyoruz. Böyle şeyler.
Evet. O zaman bugünlük de videonun sonuna geldik.
Olur.
Bir de videonun bu dakikasına kadar gelenlerle teşekkür ediyoruz ayrıca. Lütfen videoya yorum yapmayı unutmayın. Sadece destek olmak için de yapabilirsiniz.
Kanala abone değilseniz hala abone olun.
Çok seviniriz. Evet.
Bu bize büyük motivasyon ve destek sağlıyor. En azından yaptığımız şeyin karşılığı var diyoruz.
Evet arkadaşlar.
Herkes kendine çok iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşçakalın. Bye bye. Hop. Çarpıyordu. Bisiklet çarpıyordu.
Normal.